Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle boksör simülatörü oynayacağız arkadaşlar. Boksör olacağız bugün sizinle. Ee, videoya başlamadan önce videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, ee, yorum yapmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız sadece kanala abone olmanız ve beğenmeniz yeterli. Neyse biz oyunumuza geçelim. Şöyle oyunun story modu var arkadaşlar. Bugün oyunumuzun adı Boxsing Star. Play Store'dan bulabilirsiniz. Bunlar ne, ne diyorsunuz lan böyle? Oyunun story modu var arkadaşlar. Böyle çok uzun, bayağı uzun hem de. Ee, oyunu indirebilirsiniz. Manyak bir oyun arkadaşlar. Eğer boksörlük falan zevkiniz varsa indirebilirsiniz. O gacıya bak. Lan dombik. Oo, dombik mombik. Taşaklıymışsın. Ama ben kara taşaklıyım oğlum. Hop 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 hop. Kalk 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 kalk. Oğlum ona bir tane daha bir kere bile yumruk atamadık. Aha özel hareket açacak. Açtı bile, biz düştük. Kalk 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 kalk. Arkadaşlar. Oyun güzel de. Bir yere kadar şunları bir indirelim. Vur. Ne oldu lan böyle? Heykel bitmiş. Bir Hypermax alalım. Of. Karadan bir öpücük. Bizimki canlandı. Karakterin özel yeteneği. O özel yeteneği. Şöyle adama. O mükemmel yapıştırdı arkadaşlar. Şöyle kalk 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 lan kalk kalk ayağa kalk ayağa kalk. Adam özel yetenek açtı ve biz finito olduk. Kalk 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 kalk. Kalksana oğlum ayağa. Kalk kalk. Kaybettik lan. Arkadaşlar. Bu oyuna başladığımdan beri ilk defa kaybediyorum. Bu bir kere olacak. Bir de olmayacak, merak etmeyin. Bu gördüğünüz dombiyi hayatta bırakmayacağım. Bakın bakın. Onu nasıl yok edeceğim. Doğduğuna pişman edeceğim arkadaşlar. Gazi sen de bir dur amına koyayım. Biz sana bakınca böyle bir zevke geliyoruz. Şöyle yapıştır adamı, yapıştır. Heh.
Şöyle yüzüne yapıştır bak. Özel hareket açtı arkadaşlar, biz böyle yapacağız. Bir daha vur. Aa, sen kime vuruyordun lan dombik? Mamalara bak. Senin taşakların varsa bizimki de kara taşaktır oğlum. Al sana özel hareket dediğin böyle yapılacak. Al öleceksen böyle öl lan. Sikik. Tipine tükürdüğüm. Buna, bunun ağzı açık. Bunun ağzı neden açık lan böyle? Bu nasıl oyun amına koyayım? Bunun grafiklerine bir şey yapmalılar lazım. Yoksa bu oyun böyle gitmez. Maazallah bunun ağzına e, sokarlar mokarlar. Kötü olur. Neyse bakın arkadaşlar. Size ne dedim? Ben bir kere de kaybederim. Ben aynı hatayı iki defa yapmam. Genelde yedi sekiz defa yaparım. Neyse. Bunu ah, çelimsiz arkadaşlar. Yok edeceğiz. Bakın. Hayatta kalma şansı yüzde sıfır. O gacın, gacı mükemmel arkadaşlar. Bakın. Bu adam bizim karşımızda. Kalma şansı yüzde sıfır. Aparkat. Özel yetenek açtı. Yılan zehri. Şöyle bir soldan da vuralım. Sağdan da vurduk arkadaşlar. Adamı yok ettik. Neymiş efendim? Yılan yılan mülayimmiş. Yer miyiz lan biz bunları? Senin özel yeteneğin varsa bizim bizde bok mu var lan? Al sana özel yetenek diye bu buna denir yani. O arkadaşlar sıyırdı. O beni düşürdü. Çelimsizden bunu beklemezdim arkadaşlar bakın. Tek yumruk ya. Bakın. Tek yumruk arkadaşlar. Tek yumruk. Yani hayatta kalma şansın yüzde sıfır. Oğlum geber lan, birinci round bitmeden öldürmeliyiz.
S alacağız.
Evet arkadaşlar geri döndük. Ee, teknik bir aksaklık nedeniyle videomuzu kestik. Ama neyse devam edelim tekrar. Devam ediyoruz. <clears throat> Jeff bu sefer arkadaşlar çelimsizi öldürdük. Bu ne lan, ödül varmış burada. Ödül yokmuş. Sademizden dolayı e, şeylerimiz yok. Ne bileyim özellik falan yok. Ben anlamıyorum oyundan. Sadece yumruk atmaktan anlıyorum. Şöyle yakaladık, yakaladık. O aparkat. O aparkat o attı. Yakala onu, yakala yakala yakala. Canımız dolana kadar arkadaşlar biz böyle yapıyoruz. Hop. Al özel karakter. Yetenek. Onu yok ediyoruz. Oğlum döveceksin böyle dön lan. Terbiyesiz.
Zencilerim adına, biraderim adına. Ama bizim karakter vurana kadar hızı düşük. Bizim karakter... Ooo, mükemmel özellikmiş ha. Senin özelliği sevdim. Senin süper gücü sevdim. Şimdi biz biz bir geri çekeceğiz. Oo, biz bir geri çekilelim dedik. Lanet arkadaşlar Reels atmaya devam ediyor. Arkadaşlar günde iki bin tane Reels atıyor arkadaşım. Hadi be. Hadi be, yapmayaydın. Oo, yapaydın yapaydın. Bu ne lan böyle? Oo, sen, sen karıyla mı kendini motive ediyorsun lan? Özel yetenek bir canı kaldı. Artık o bir can da yok. Kesin A alacağız arkadaşlar. Ben bunları video arkası S yaparım. Şimdi bir daha oynamak istemiyorum. Bayağı teşkaledir yani. İş yapar. İş. Çok uzun sürer bunlar. Öldün amına koyayım. Neyine kalkacaksın? Adamın sırtına kadar mosmor yapmışım. Helal olsun be. Zencilerim için. Biraderim için. Hem biraz oyunu tanıtalım arkadaşlar. Bir kıyafetlerimizi falan değiştirelim. Karakteri yapalım. Bizim de yüzümüz darmadağın almış ama onun kadar değil. Heh. Boss'a girmeden önce bir kıyafetlerimizi falan yap yapalım arkadaşlar. Kıyafetlerimizi. Kıyafet. Arkadaşlar burada bozuk para kullanmıyormuş lan. Sokak dövüşünden oraya geldik arkadaşlar. Siz oyunu indirince anlayacaksınız. Oyun güzel. Baya güzel. Ne lan bunlar? Order order. Açtık mı anlamadım ki. Pick up. Pick up. Pick up Doblo mu acaba bana? Bana Doblo. Oo, yeni özellik verdi ama biz ne yapacağız? Takmayacağız. Laguagen alan. Aa, online bir tane yaparız, video sonu bir iki tane atalım. Şöyle biz bir şuradan bastık. Gear. Şöyle mange mi? Evet, mange. Oo, bu ne lan böyle? Yok, bu pis. Bizimkiler daha güzel. Kaç? bin dört yüz üç vuruyor. Kaç? bin beş yüz otuz dört vuruyor.
Neyse, anlamadım hala. Hala anlamıyorum oyunun şeylerini arkadaşlar. O kadar boks eldivenimiz nerede oldu lan? Kaç? iki yüz on altı. Kaç? bin iki yüz on altı. Kaç? sekiz yüz otuz iki siktir et. Ve donlarımız gelmiş. Bu kaç? yüz dört. Bu kaç? bin üç yüz otuz sekiz. Bu kaç? on bir bin. Bu kalsın. Bu kaç? iki yüz sekiz. Bu kaç? bir. Gerek yok. Altıma sıçarım daha iyi amına koyayım. Bu ne la? Bu ne la? Eşek bilmiyor ot yerse başı ağrır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu lafımı güzel yazın bir yere. Şöyle yok şimdi değil, bir boss'umuza girelim. O bir bakalım G M vardı arkadaşlar. Burada karakterimizi güçlendirme nerede? Skill G M diye arkadaşlar. Train diyelim. Buradan diyor, diyor bize diyor ki üç yüz yıldız toplamalısın. üç yüz yıldız yani diyor ki bize bunlarla Adrenalin maç mı? Evet, Adrenalin maça giriyoruz. Story mode. Buraya giriyoruz. Bunu kazanmalıyız. Bayan. Bunu alınca arkadaşlar iş bitmiş olacak. Bunu da yükleyeceğiz. Bu çelimsiz yani, bunu alırız. Canı benimkinden yüksek olabilir. Ama, ama benim taşaklarım seninkinden daha büyük. Oho, kalk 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 kalk, taşakları siktir et. Oğlum böyle yumruk atmayı nereden öğrendim ben? Heh, bir iki tane yapıştırdık. Al sana özel hareket diye buna denilir. Of, canımızı bitirdi. Bostane bostanasını satayım. Bayan. Şimdi çift sol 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 yapma, özel hareket. Özel hareketle işini bitirdik. on iki elektroşok. Onu şimdi bir kere düşürdük arkadaşlar. Aha, bize şok verecek. Kalk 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 kalk. Sen ölmezsin. Öldük. Size ne dedim arkadaşlar? Ben bir hatayı iki defa yapmam dedim. yedi sekiz defa yaparım. Yani kaybetmek mümkün. Hiçbir zaman kazanmazsın. Bazen en iyi durumlar için kaybetmek gerekir. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu, bu tipine tükürdüğüm adamı bir daha yenmek zorundayız. Bütün oyunculuğumu sergileyeceğim arkadaşlar. Bu ne lan böyle? Adam adam şu an bana böyle bakıyor ya böyle. Bakın mesela ilk yumruğu atacak.
Böyle sağa sola, sağa sola yumruk. Sağa sola yumruk. Sağa sola yumruk. Bayıldık. Kalk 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 kalk. Çenesine vurdum. Çenesi kayıldı arkadaşlar. Şok, oo, şokum bana geçmez diyecektim. Düştük. Bakın arkadaşlar, kalkacağız. Özel yetenek, özel yetenek, özel yetenek, özel yetenek. Ve draw, down, down ne demek lan, neyse. Adam düştü, kalkmaz şimdi. Kalkmaz dedi, kalktı arkadaşlar. Şöyle bir tane daha vursak, of. Kalk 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 kalk. Düşme, kalk. Arkadaşlar kaybetmemeliyiz, kaybetmemeliyiz, kazan, kazanmalıyız. Neden mi? Çünkü biz kara taşaklarız. Bizim taşağımız büyük, onlarınki küçük. Onlar bizi kıskanıyorlar. Onun kalkmasına izin vermeyeceğim. Kalkamazsın. Kalktı arkadaşlar. Heh, öldü. Artık kalkamaz. Senin yaşam amacın bitti. sıfır nokta iki saniyede bitirdik arkadaşlar. Bunu S şeklinde bitirdik. <sighs> Ne demiş atalarımız? Aslan yattığı yerden belli olur. Tabii yaz bunu, güzel laf bu. Yok oldum. Bunun kıyafetleri de arkadaşlar. Kıyafetleri ne yapacağız? Satacağız. Biz bunları don paça şeklinde eve gönderiyoruz. Benim sonradan karakteri bayağı güçlendirmem lazım. Yoksa bu ölecek bunlara. Şu, şu şunun boss'una kadar gelebilirsek iyidir arkadaşlar diyeceğim de. Gelmemiz galiba mümkün değil. Çünkü bunlar bayağı güçlü. Benim şey yapmam lazım. Karakteri güçlendirmem lazım. Karakterin hızı bayağı düşük. Karaktere hız katmam arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun başında hızı en düşük karakteri seçtim. En düşük buydu, en güçlüsü de buydu. Ben sana kaybetmem lan. Sikik. Kalk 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 kalk. Aaaa. Kame mame same.
Of, ilk round bir bitti arkadaşlar. Bize bir enerji lazım. Ama yirmi taşımız yok. yirmi elmas verdik. Can kazandık. Yok söyleyecektik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çaklat yedik. Çaklat. Çaklat gücü. Yok oldu. Yok oldu. Hehehehe. Mesela sağ bırakır mıyım? Gözlüğüne tükürdüm. Gözü kaymış sikin beni öldürmek derdinde. Arkadaşlar bu arada çok küfür ediyorum. Bu oyunlarda kendimi fa- fazla ciddiye alıyorum. Çünkü neden olmasın? Özel yetenek. Bunu anca özel yetenekle öldüreceğiz sanırım. Biz de can basmalıyız. Canımız dolmalı. Dol dol dol. Bizim canımız dolmuyor ki arkadaşlar ya. Kaç. Kesin kaybettik. Kalk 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 kalk. Kalkmıyor. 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 Oh, kalktı arkadaşlar. Yanlış anlam. Arkadaşlar bunların video ve reelslerinden bıktık ya. Öldük la öldük öldük. Neyine kalkayım? Neyine kalkayım ha? Neyine kalkayım? Ölmüşüm bana kalk diyor. Arkadaşlar ee, son bir iki tane online atalım. Ondan sonra çıkalım. Ne gülüyorsun lan? Ben o adamı döveceğim diyeceğim de dövemiyorum lan. Dövemiyorum. Bu ne lan? Vermiyor. Paralı galiba. Neyse bir Lagua'ya girelim arkadaşlar. Bir iki tane online atak. Ne diyorsun lan böyle gevşek? Yok hiç. Tek yumruk arkadaşlar bakın. Tek yumruk. Burnunu, o nasıl burun lan? İnsana yanlışlıkla sana çarpsa se, cinayet silahı olarak mahkemede kullanırsın lan o burnu. Ha, arkadaşlar bunlar basitmiş ya. Galiba bunların da şeyi var, derecesi var. Bizden düşük derecede olduğumuzdan dolayı basitler geliyor olmuş olabilir ama siktir edin. Çünkü biz kazanıyoruz. Şöyle bir iki tane daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Continue. Oo, adama bakın. Oyun kastı arkadaşlar bir yandan. Bunu kazanırsak kırk yedi yıldız galiba.
Adam adam modemi söküttü, aldı götürüyor. O ne biçim Şahin lan? Sen, sen Beşiktaş'a bir şey mi demek istiyorsun? O bir anda hız kazandım. Nasıl kazandım bilmiyorum. Adamı kaydırdım arkadaşlar. Hayatını kaydırdım. Şimdi bu kalkacak. Kalkamıyor. Direkt pes etti. Ve K O lideri benim. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.